Ananı.
Ne istiyoruz abi? Bak Alihan abi yatarsın yere. Üf, hiç kimse görmez. Hile gibi bir şey abi.
Böyle bir inancım var benim de şu an.
Bak söylüyorum abi.
Ne?
Sekizinci.
Sekizinci mi? Şu. Şu.
Yo bir saniye.
Ah be, bornoz çıktı lan.
Şu. Ulan.
Vallahi
Bak bundan yok da.
Gene.
Var bizde.
Oo dalgıç.
Bu da oğlum var artık ya.
Var mı ha?
Hmm, bu da var.
Ya.
Var var.
Bak ya.
Oh be, iyi iyi. M on altı güzel.
Fındık kral.
Oğlum ver işte M on altıyı bir tane dört ekle. Bir daha kardeşim.
Bitiyor bu bitiyor.
Az kaldı Ali abi. Gelecek gelecek.
Gelecek gelecek.
Tamam. Bence gelecek abi.
Ay, Çıktı çıktı.
Geldi, geldi, geldi.
Vardı bu.
Onu.
Yaparsın. Ya bu ne pezevenk gömleğin üzerine takılır ama bu. Ver oğlum. Ver de kurtulalım ya.
Bunu gene yani üç.
Alihan'ın bir tık canı sıkılmaya başladı arkadaşlar şu an.
Bir tık evet.
Ozan bir oku üfle bir şey yap ya.
Ozan oradan bir, bir, bir kod falan yaz ya.
Ozan,
Ananı avradını.
İliklerine kadar kullandık da ondan sonra.
Bak, Buz tava olsa bile yeter diyordum, çıktı cidden.
Abi Bir şey değil mi? Bayağı iyi bu arada. Buz diyarı tava.
evet.
Ama peki bunu yazmadık mı buzdiyarı M dört yerine hani? Nasıl olsa buzdiyarı.
Aa, buzdiyarı mı geldi? Buzdiyarı mı geldi?
Aa, buzdiyarı yazabiliriz.
Oha, buzdiyarı.
Buzdiyarı çıkarttım.
Oha.
Ama buzdiyarı.
Arkadaşlar Alihan buraya editle koyar, görürsünüz anasını satayım. Bak nasıl bir şerefsiz, nasıl düşürüyor başlıkları. Ama mantıklı, buzdiyarı çıktı. Yok mu şunun arkasına bize bir bize bir M dördü atması bir de.
evet,
Var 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 geldi abi geldi.
Haydi be.
Aa, şafak balığı geldi tamam.
<laughs> Bu güzel ama ya, bu güzel.
İyi, gayet iyi.
Tamam,
Artık sona geldik arkadaşlar. Yani güzel kırmızı öğeler çıkarttık buradan. Şunu da çıkarttık. Şunu şunu bir bize verseydi bizi ayrı bir sevindirecekti ama. Hadi bakalım son. Son arkadaşlar.
Hadi
Kırmızı abi daha değerli.
Hadi. Ver bize kendini. Ver.
pubgmobile son şakasını yaptı.
pubgmobile gene boşunu yaptı anasını satayım. Ne son şakası.
Uzi'nin tabi yine keyfi yerinde.
Abi daha
akıyor maşallah bu akşam.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kalan U C'yi gördün mü peki abi? Ee,
Kaç U C? otuz bir değil. Oy! Bir işaret. Bu bir işaret arkadaşlar. Aa bak dokuz tane daha açabiliyoruz bu arada.
Oo, dur dur.
Genelde hep, hep böyle yerlerde çıkıyor biliyorsunuz değil mi?
Ya s**tir lan oradan. Bir program yazacaksın onu da yazmıyorsun. dokuz tane daha açalım şuradan.
Yok mu buradan gelmesi?
geç Kaçsana abi direkt sağdan geç geç, o sağ var ya. Oradan verecek abi. Aynen. Güveniyorum abi.
Ee, gayet güzel geliyor.
Ee.
Hadi be.
Dönmedi bile anasını satayım.
Aa yok yok.
Çok iyi.
Sana bunu kim söylemişse yanlış söylemiş. Bu arada gerçekten orada o geç yapma olayı çok sıkıntı ya. Klasikte yapma çok sıkıntı abi. Aha.
O.